Batman Bölge Hastanemize on bir Eylül iki bin on üç bugünkü tarihe kadar toplamda altı yüz yetmiş bir bin iki yüz yetmiş üç hasta e, polikliniklerimize başvurmuş. Aynı tarihlerde geçen yıla oranla e, yüzde on bir hasta artışı sağlamış. Bu ameliyathane koşullarında da e, ameliyat sayısında da artışımız mevcut. on bir Eylül iki bin on üç tarih itibariyle e, Ocak birden itibaren e, bugüne kadar yetmiş beş bin yedi yüz on altı küçük büyük ameliyat sayımız A B C D grubu olarak ameliyat sayımız da yetmiş beş bin yedi yüz on altı. Bölge hastanesinde olan hasta e, artışı e, memnuniyetten veyahut bölge illerine, bölge ilçelerine hitap etmekten bu artış sağlanmıştır. Yeni ünitelerle e, bu hasta sayısında artış ve e, hizmetlerimizde artış sağlanmıştır.